Bu da ikinci videom. Şu an kardeşim yüzünden part iki yaptım.
Ya Mustafa konuştum onu.
Bak bu da göt sallıyor bak. Gelip göt sallıyor gelip.
Çünkü sırf o belgeyi onaylatmak için işe aldılar.
Şu an Yusuf yüzünden telefonu düşürdüm. Telefonu düşürdüm. Şimdiden başlamaya devam ediyorum. Babacığım, izleyenlere merhaba de.
Merhaba.
Bak bu da baba. Adı Mustafa Sarpkaya.
Merhaba ama iyi. Evet. Ben Havva İklimyan'ın babasıyım. Memnun oldum.
Baba, ben bunu YouTube'a atabilir miyim?
Tamam kızım.
Atabilir miyim?
Hı hı. Atabilirsin.
Teşekkür ederim.
Kapat yayını.
Şu an annemin yanına gidiyoruz ama sessiz olun, telefonla konuşuyor. Şşş, tamam mı? Hadi. Bu birinci videom. Telefonda bir sürü videom var bakın. Anacığım. Anne izleyenlere merhaba de. Bak annem de el sallıyor.
Gönder oğlum gönder hadi git bak.
Evet şimdi şu odamızı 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 tanıtacağım.
Bana da gönder. Benimkini de gönder.
Şu an biraz dağınık olduğu için masamı göstereceğim de. Bakın biraz dağınık. Aa, dur çevirmem lazım. E, fotoğraf çek. Bakın. Dağınık biraz. Affedersiniz ama da bakın yatağımız. Babam yaptı. Benim eski yatağımla. Bakın. Bu da gardırobumuz. Bunun içinde bu da sandığımız, büyük sandık. Üstüne eşyalarını koyuyoruz. Bak bu da benim, burada bir sürü şeyim var benim. Bizim robot süpürgemiz bile var. Gelin göstereyim. Buradan mı diye? Yanlış tarafa gidiyorum. Bizim odada. Aa, annem, annem. Ben şu. Bak burada. Bakın. Robot süpürgemiz.
Şimdilik hoşça kalın. Aa, dur daha bitmedi. Şakaladım sizi. Bu da bakın mutfağımız. Balkonumuz. Burası ikinci, bir, ikinci tuvaletimiz. Burada birinci tuvaletimiz. Burası da depo. Bak bu da annemin odası. Bu burası bizim odamız. Söyledim zaten. Burası da salon. Bizim büyük bir televizyonumuz var. Baba bu televizyonun adı ne?
Yeter artık. Sani.
Sani. Bu televizyonun adı te Sani. Kocaman. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone, videoya abone olursanız çok sevinirim. Part iki. Bay bay.